Merhaba değerli takipçilerimiz. Bir eğitim videomuza daha hoş geldiniz. Belki ilk defa diyeceksiniz ki Sinan Hoca kapalı bir yerde çekim yapıyor. Şimdi bunun nedenini anlatayım. Bademde sulama ve gübreleme programını anlatmak istiyorum. Cevizde zaten çok güzel programlar yaptık ama yani bademde çalışmaya başladık. Ben de badem araştırmalarımı tamamladım. Hadi dedim bademle ilgili bir sulama gübreleme programı çekeyim ama bugün 10 Nisan civarı tarihler ve hava yaklaşık bir haftadır böyle, yaklaşık bir 10 gün daha böyle gidecek gibi. Dışarıda seranın içinde çekelim dedik. Yağmur sesi çok fazla müsaade etmedi. Biz de dedik ki tarih çok fazla geçmeden içeride bir şekilde bademle ilgili videomuzu çekelim. Şimdi bu gerekli açıklamayı yapıp içimi rahatlattıktan sonra genelde tarlalarda ağaçlar üzerinde video çekmeyi çok severim. Ama ivedilikli bir konu olduğu için böyle bir çalışma yapmak zorunda kaldık. Bademde bu kadar acele etmemin sebebi bademin sulaması, gübrelemesi cevize göre tabii ki erken oluyor. Yani şunu biliyorsunuz zaten. Ceviz, bu yerli cevizlerden bahsedelim. Nisan'ın 3'ü 5'i gibi açar. Bu civarlarda Chandler tamam 23'ü 25'i gibi açar, 30'u gibi açar. Ama badem cevizden yaklaşık 40 gün önce açar. Erken açması ne demek? Erken uyanması, toprakla erken su hareketinin başlaması demek. Yani bizim ceviz için yapmış olduğumuz veya başka meyveler, geç açan meyveler için yapmış olduğumuz programlarla bademi karıştırmayın. Badem erken açar. Bakın bu hatayı çok yapıyorlar. Bademle cevizi beraber ekenler var. Cevize göre sulamaya, gübrelemeye başlıyor. Hayır, badem nereden baksanız 40 gün erken uyanır ve erken uyandığı takdirde de bu zaman gerekli su ve besin elementi ihtiyacını alamadığında uyanmayla beraber yeteri çiçeklenmeyi yapmıyor. Bakın altını çiziyorum. Yeteri çiçeklenmeyi yapmıyor. Bu yüzden bademin gübrelemesine, sulamasına, ilaçlamasına erken başlayarak götürün ki açmış olan bademler soğuğa karşı dayanıklı olsun. Bakın en önemli nokta bu. Verimini de geçtim. Çünkü bu tarihlerde Nisan'ın 3'ünde, 5'inde, 10'unda donlar oluyor. Ve ben genelde cevizi Mayıs'ın 10'u gibi suluyorsam bademi Mart'ın sonuna doğru başlıyorum. Sulama değil de gübre takviyesiyle beraber.
Direnç arttırıcılarla beraber desteklemeye çalışıyorum. Bu tarihlerde bademe başlamalısınız. Hadi bu Faragnes Faraduel için bu tarih, hele Nonpareil, Texas gibi erkenci çeşitler yaptıysanız daha daha erken bölgeye göre, hatta Şubat'ta bile belki sulamanız başlaması gerekiyor. Bakın komik gelmesin. Akdeniz, Ege bölgesi gibi bölgelerde badem ekiyorsanız Şubat'ta sulamayı gübrelemeye başlamalısınız. Bunun altını çizmek istedim. Şimdi gelelim bademdeki sulamanın ve gübrelemenin erken başlaması gerektiği konusu hakkında gerekli detay bilgiyi verdik. Ama altını çizerek söylüyorum, bugünkü videoda ülkemizdeki kurulan badem bahçelerinin yaklaşık %70'i, bakın %70'i susuz arazilere dikiliyor. Bunun altını tekrar çizerek söylüyorum. Büyük bir oranla susuz arazilere dikiliyor. Bundan dolayı da bu videoda susuz arazilere göre dikilen bademlerin sulama gübreleme programlarını, zaten su olmadığı için suya çok değinemeyeceğiz. Sulamadan ziyade gübrelemeye ve ilaçlamaya değineceğim. Hatta ilaçlamaya çok geniş bir periyodik cetvel hazırlamayı planlıyorum. Ağırlıklı gübrelemesine değineceğim. Sıfırdan bir bahçe kuruluyorsa bunların mantığı nedir? Bunları anlatacağım. Bir sonraki videoda ise eğer sulu tarım yapıyorsanız buradaki sulama programınızın nasıl olması gerektiği hakkında da bir video çekip yayınlayacağım. Ancak dediğim gibi ülkemizdeki bahçelerin ağırlıklı çoğunluğu, tekrardan söylüyorum, şu anda bademde susuz olarak ilerlediği için ben buradan başlayarak ilerlemeye çalışacağım. Sonraki videolarda hem anaç seçimine göre hem çeşit seçimine göre programlarınızın nasıl oluşması gerektiği hakkında da iyi bir şekilde bir video çekip yayınlayacağım. Ve şunu söylemek istiyorum. Bakın, bademde sulama ve gübreleme o kadar önemli ki, yani cevizde nasıl içini çekiyorsa, meyveler buruşuk oluyorsa, bademde ekstradan aşırı bir şekilde bu püf noktalara dikkat etmediğinizde kabuk sertleşmesi de yapar. Yani bazen orta sertlikteki bir bademiniz doğru gübreleme programını yapmadığınızda daha daha sert oluyor. Yani el bademinden diş bademine, diş bademinden taş bademine kadar dönebiliyor. Bu kabuk sertliğinizi dahi etkiliyor. Tabi bölgenin iklimsel şartlarını da gözetmek lazım bununla ilgili ama ben bu videoda susuz bir bahçe kurmayı planlıyorsanız, Kuru tarım yapmayı planlıyorsanız, toprağınız çok zengin değilse ki bademi genelde bu yerlere dikiyoruz. Bu arazilerde yapmanız gereken temel sulama gübreleme felsefelerinden bahsedeceğim. Ama tekrardan söylüyorum. Yani cevizde anaç belli, çeşit belli. Yani Juglans regia dediğimiz anaç üzerine Chandler aşısı, standart bir program önerilebilir. Ama bademde böyle değil. Bademde acı anaç kullandığınızda farklı, gardem kullandığınızda farklı, cev kullandığınızda farklı. Ondan sonra üst çeşitlere gittiğimizde 15 çeşit var zaten. Çeşitlere göre yani en başlıcalarını ben sayayım size. Texas, Nonpareil, Faragnes, Faraduel, Mokako, yani Lauren, Vario, yani sayabilirim. 20 tane çeşit sayabilirim. Bu çeşitlere göre dahi gübrelemede değişiklikler yapmak gerekiyor. Videonun tekrardan söylediğim gibi verimli olabilmesi için kısa tutacağım. Ama dediğim gibi siz bu çok genel bir program. Yani bu toprak tipine göre değişecek, bundaki su gübre, iklim yetiştiği bölgeye göre değişecektir. Yani çeşidine, anacına göre değişecektir. Ben badem bahçesi kurmayı düşünenler veya yeni kurmuş insanlar için biraz tüyo bilgisi olsun diye bilgi vereceğim. Şimdi buradaki temel konu başlığımız neydi? Susuz badem bahçesi. Şimdi burada adı üstünde mevcutta bir sulama programımız olmadığı için buraya bir sulama programı yapmak çok mantıklı gelmiyor. Ama bakın altını çizerek tekrar söylüyorum. Susuz dahi kursanız bademi, badem bahçesini, benim de badem için zaten açık köklü tüplü mevzularına girmiyorum. Dikimi yine böyle Kasım, Aralık gibi öneriyorum. Diktiğinizde, diktikten susuz dahi dikiyorsanız ilk 2 yıl su vermeniz o kadar önemli ki. Bu suyu nasıl vereceksiniz? Zaten hocam susuz yapıyoruz bu bademi. Nasıl su vereceğiz diye soracaksanız tankerle bir şekilde bu ağaçları ilk 2 yıl, bakın biz cevizde haftada 2 kere diyoruz. Yani haftada bir veya 2 haftada en az bir kere sulamanız o badem bahçesinin geleceği için çok çok önemli. Altını çizerek söylüyorum. Susuz dahi kursanız badem bahçesini en az, bakın en az diyorum, 2 haftada bir su vermeniz o badem bahçesinden alacağınız verime %100, gelişime %200 etki edecektir. Yani susuz dahi dikseniz, ben yine Kasım'da dikilmiş gibi görüyorum. Genelde badem yaprağını biraz daha erken döker. Kasım'dan Aralık, Ocak, Şubat'ı geçiyorum. Susuz diktiniz. Mart çeşide göre çok değişir. Şubat, Mart, Nisan'a göre. Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim diyorum zaten. Tekrar Kasım'a dönüyorum. Susuz dahi dikseniz Mart'la Nisan arasında, ki Nisan yağmurları genelde bazı bölgelerde çok yağar ama susuz bademler İç Anadolu ve karasal iklimlere de çok dikilir. Nisan yağmurlarının çok olmadığı yerlerdir bunlar da. Marmara, Ege, Akdeniz bir yerde alıyor ama dediğim bölgeler almıyor. Nisan ayında sulama sisteminiz olmasa dahi tekrardan söylüyorum, bir tanker ayarlayın. 5 tonluk, 10 tonluk Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz. Bakın en önemli 4 aydır şurası. Çizerek anlatayım. Bu 4 ay badem için o kadar önemli ki. Şimdi şöyle bir detay vermek istiyorum. Cevizde Ağustos, Eylül, Ekim de çok önemlidir ama erken uyandığı için bademin şöyle bir olayı var. Erken de hasat oluyor. Çeşitlere göre, bölgelere göre, yani Temmuz'un sonu Ağustos'un başıyla beraber badem hasatı başlamasıyla beraber hasatta çok ciddi bir sulama istemeyiz zaten hasat döneminde içerisindeki mevcut nemini oluşturması için. Eylül, Ekim gibi tarihlerde çok ciddi sular verilmez zaten bademde. Ağustos'ta da verilmez. Ama burada iki kere en az, burada da en az iki kere 2, 2. Yani toplamda biz 8 kere ilk yıl ağaç başına en az ben 20 litre 20 litre, toplamda ayda en az 40 litre olacak şekilde aynı şekilde burada da, burada da ve burada da olacak şekilde sulama öneririm sizlere. Bakın susuz bahçe kursanız dahi. Bu birinci yaşta. İkinci yaşta bunları 30 litre 30 litre yaparsanız, bakın tekrardan söylüyorum. Bundan sonra <clears throat> üçüncü yaş tamam susuz gidebilir. Neden susuz gidebilir? Onu da anlatayım ben size. Mevcut kök sistemini dağıttınız. Ben çok aşırı fazla su yazma taraftarı da değilim susuz bir bahçe kuracaksanız. Çünkü bademde suya şımarma denilen bir şey vardır. Siz bademi, ya şu an biz mevcut kök sistemi gelişsin diye veriyoruz ama çok ciddi su verin, su verin, su verin, suyu kesin. O bademde ceviz gibi değildir badem. Suya şımarır ve o suyu vermediğiniz zaman ağaçlarda ciddi şekil ve form bozuklukları görebilirsiniz. Sağlık bozulmaları da görebilirsiniz. Bakın bunun altını çiziyorum. Bademde ciddi bir su şımarması vardır. Yani mevcut vermiş olduğunuz su yarar. Yani ilerletmelerde de devam etmeyin. Üçüncü yaşta artık normal bir sulama şeklinde devam edebilirsiniz. Arazinin büyüklüğüne göre şöyle söyleyeyim ben size. Belki ufaktır, tankerle sulama imkanınız devam ediyordur. Yine 30'dan devam edebilirsiniz aynı şekilde ama çok büyük arazilerde ilk 2 yıl zor sulanıyor ama neden bunu istediğimi söyleyeyim sulamaya. Hızlı bir şekilde biz mevcut bademleri diktiğimizde kök yapısı yok. Yani burada kök suya şımarmaz. Bu suyu vermemizdeki sebep kök gelişimi susuz bir şekilde badem genelde yana doğru gider böyle. Susuz bir şekilde bu kadar yanlara hızlı kök atamaz. Yani en fazla bu köklerin inanın yani şu kadarına atar. Şu kadarlık kısmına atar. Ama azıcık bir su takviyesiyle şu kadarlık kökü iki katına çıkarabilirsiniz. Yani bu bir doğan çocuk, doğan çocuğun hızlı bir şekilde yemek yemesini istiyorsak dişlerini çabuk çıkarmamız lazım. Dişleri hızlı gelişsin ki yani mevcut çiğneme sistemi yok. Sindirim sisteminin çalışması biliyorsunuz ağızla başlar. Ve burada ağız sistemi olmadığı için bitkilerde de bu böyledir. Bu dişleri hızlı bir şekilde çıkaralım. Bu ilk 2 yılda dişlerini hızlandıralım ki hızlı gelişsin. Bitkinin de kökleri her zaman dişleridir. Bundan sonra dediğim gibi suda böyle devam edebilirsiniz. Gübreye gelecek olursak tabii ki sulama sistemi olmadığı için dediğim gibi gübreleri genelde katı gübreler seçmek zorundasınız. Kök sistemini anlattım. Sulama sistemini böyle devam edebilir. Yani kuru badem yetiştirmek isteyen biri ben kuru yapıyorum ilk yıllarda da su vermeme gerek yok demesin, çok şey kaybeder. Geldiğimizde gübrede katı gübreler kullanıyoruz mevcut sulama sistemi olmadığı için. Ben bu tankerlerle su vereceğim diyorsanız o zaman sıvı gübreler kullanabilirsiniz mevcut ilk 2 yıl. İlerleyen dönemlerde ama su vermeyeceğiniz için bu sıkıntı olabilir. Ben bundan dolayı katı gübre üzerinden gideceğim. Elle atılan gübreler üzerinden gideceğim. Yine şurada tarihleri yazacağım. Kasım, Aralık, Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim. Şimdi buraya geldiğimizde sulamayı anladık. Bu tarihlerde bu şekilde devam edersek ilk yıllar çok çok büyük şey katmış oluruz. Onun dışında geldiğimizde buradan gübreye geçtiğimizde badem de potasyumu sever. Yani potasyumlu gübreleri ceviz gibi içini doldurmakta çok fazla kullanır. Ama burada dediğim gibi katı gübreleri attığımızda içerisindeki bileşenler çok önemli.
Gübrelemeyi biraz hızlı geçeceğim çünkü bu dönemde kullanacağımız, dediğim gibi bakın toprak analizine göre çok değişir. Aşırı değişir gübreleme. Çünkü tutup ben burada çok spesifik bir şey anlatamayacağım size. Yani toprak, iklim, anaç o kadar çok etkiliyor ki sulamayı, gübrelemeyi bademde. Bundan dolayı hızlı bir şekilde genel olarak bahsedeceğim. Bunu uygulayan çiftçilerde muhakkak olacaktır ama benim bademde kullandığım 3 çeşit gübre var. Birincisi, bunları yazacağım dönemlerine göre ama buraya yazayım. 3-15. Yine siyahtan devam edelim o zaman. 3-15 18-46. Bakın ben bademde şöyle bir şey söyleyeyim. Hızlı geçeceğim bunu. Aşırı, yani mesela üre çok fazla kullanmıyorum. Amonyum sülfat çok fazla kullanmıyorum. Çünkü kökleri yüzeye yakın olan böyle ağaçlarda nitrifikasyon hızlı olur. Azot ihtiyacını karşılar. Sürgün de hızlıdır. Bir diğeri de katı olarak ya leonardit organik madde olarak ya da yüksek kaliteli organik madde kaynağı ki bunu kısaltmış olarak yazdım. Bu ürün grubu içerisinde çok gider. Katı olarak kullanıyorum. Mesela bizim şu anda kullandığımız bir ürün var. Kendimiz de üretiyoruz firma olarak. %80'e yakın içerisinde organik madde var. Katı olduğu için ben bunu özellikle Kasım ayı, hatta Eylül ayında da oluyor. Yapraklarını dökünce bu ürünü kullanıyorum. Leonardit de olabilir ama Leonardit'in artık çok fazla kalitesizi çıktı. Ondan dolayı girmiyorum. Artık resmen kömür tozu satıyorlar. Yüksek kaliteli organik madde kaynağı. Bu hayvan gübresi de olabilir ama hayvan gübresini de biliyorsunuz çok fazla önermiyorum ot mücadelesi için. Burada bunu kullandıktan sonra Aralık gibi şurada bir 18-46 kullanıyorum. Hani bunu ağaç başına 1 kilogram. Bunu ağaç başına 18-46'yı, bakın bu tarihte yapılan en büyük yanlışlardan biri 3-15 kullanmak. 3-15 bademi erken uyandırıyor, cevizi de erken uyandırıyor. Don zararlarına sebep veriyor. Ondan dolayı 3-15'i sakın bu dönemlerde kullanmayın. 18-46'yı kullanın. Yavaş çözünen bir gübre zaten. Bu tarihte 3-15 kullanıyorum. Azot, fosforu, potasyumu da var zaten. Burada dediğim gibi aslında belli programlarla kullanmak lazım. Şubat'ta, Mart'ta da kullanıyorum. Nisan'da da, Mayıs'ta da 3-15'ten, Haziran'da da kullanıyorum. Böyle gidiyorum. Burada gramajları fark ediyor. Bundan 1 kilogram dedik. 18-46'dan ilk yılda ortalama 100 gram kullanıyorum.
3.15'ten her uygulamada 50 gram olacak şekilde bölerek devam etmeye çalışıyorum. Bu tekrardan dediğim gibi değişmekle beraber toprak yapısıyla, iklim durumuyla ve arazinin topografik yapısının dahi kuzey cephe mi, güney cephe mi etkilendiği bir durumla beraber çok değişkenlik gösterir. Ben genel olarak bahsettim. Yani basit bir şey olsun diye sulama ve gübrelemeden bahsettim. İlaçlamasına ayrı bir program açacağım zaten. İlaçlamayı çok ayrı ve detaylı anlatmam gerekiyor. Ondan dolayı ilaçlaması, çünkü bazı videolarımdan da bilirsiniz. Bademde en sevmediğim yer, her zaman söylüyorum size, biraz hastalık ve zararların fazla olması ve birçok kişi bu hastalık ve zararları net tanımıyor. Bunları detaylı geniş bir videoda anlatacağım. Sulama ve gübrelemeye değindim. Dediğim gibi bir senelik badem bakım programına ihtiyacınız olabilir. Çok fazla değişken var. Ben cevizi yayınladım. Muhakkak bademi de PDF şeklinde yayınlayın diyenler olacak ya da Excel şeklinde. Çok zor. Yani böyle bir programa sahip olmak istiyorsanız toprak analizinizi, gerekli özellikleri bize bildirin. Bahçenizin gerekli özelliklerini. Biz burada zaten program hazırlayıp göndermeye çalışıyoruz mühendislerimizle beraber. Bunları spesifik olarak yapmak lazım. PDF olarak yayınlayıp herkese bunu kullanın dememiz çok çok yanlış olur bademde diyorum. Gübrelemeden, sulamadan da bahsettim. Sulu badem bahçelerinde ilerleyen videolarda sulu badem bahçeleri kuruyorsanız eğer, burada nasıl bir sulama ve gübreleme programı izlemeniz gerektiği hakkında da size bir video yayınlayacağım. Bu susuz badem bahçelerinde yapmanız gereken bir çalışmaydı. Sulu badem bahçelerinde gübreler çok ciddi değişiyor. Su programlarının başlama ve kesilme dönemlerinde ciddi değişiklikler olmasa da miktarlarda ve dağılımlarda ciddi değişimler oluyor ağaç başına. Bunları detaylı bir şekilde anlatacağım sizlere. Bu videoda en çok anlatmak istediğim şey, vermek istediğim mesaj şu. Susuz badem bahçesi dahi kursanız ilk 2 yıl eseri miktarda bademe su vermeniz çok önemli. Umarım sizlere faydalı bir video olmuştur. Beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen. Yorumlara sorularınızı sorun. Fırsat buldukça zaten gördüğünüz gibi cevap vermeye çalışıyorum. Bir sonraki videoda görüşene dek herkese iyi günler diliyorum.